Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizinle beraber hafızanızı nasıl boşaltacağınızı veya hafızanız doluysa nasıl boşaltabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. İlk başta bilgisayarımıza gelelim. Sonra C diskimize ön tıklayıp özellikler diyelim. Evet. Diski temizle diyoruz. Burada biraz sürecektir arkadaşlar. Ben açıldığı zaman hemen göstereceğim. Evet, bir açılacak arkadaşlar. İşim çıktı. Gördüğünüz gibi. Burada bekleyeceksiniz arkadaşlar. Açılmasını bekleyeceksiniz burada. Bu açılırken arkadaşlar şöyle bir işlem yapalım. Yüzde temp yüzde yazacaksınız şuraya. Yazamadım bakın. Yüzde temp yüzde yazıyorsunuz buraya. Ve enter'a tıklıyorsunuz. Evet, buradaki dosyaların çoğu hepsi boş dosyalar. Ön bellekten dosyalar bunlar. Evet deyip sileceksiniz buraya hemen. Hepsini böyle silip sile tıklayıp, yani sağ tık yapıp sile tıklayacaksınız arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar 402 megabaytlık bir yer varmış. Yani ön bellek yerine yer varmış burada. O yüzden silmemiz lazım bunları. Hem bilgisayarımızı yavaşlatıyor arkadaşlar, hem de boş ve hafızamızdan alıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi yüklendi ve silindi arkadaşlar. İkinci işlemimiz Windows R, Windows R yapıp çalıştırı açıyoruz arkadaşlar. Buraya prefetch yazacağız arkadaşlar. Evet, prefetch'teki dosyaların hepsi boş dosyalar arkadaşlar. Bunları da siliyoruz. Evet diyorsunuz. Evet, buraya da sildik arkadaşlar. En sonunda da arkadaşlar geri dönüşüm dosyamızı böyle boşaltıp evet diyeceksiniz arkadaşlar ve bu kadar. Evet, biraz hızlı insin şurada. Evet. Şimdi bu işleme döneceğim arkadaşlar. Bu açıldığı zaman ne yapacağımızı göstereceğim. Arkadaşlar sizin sisteminiz Windows 10 veya Windows 8.1 veya Windows 11 olabilir. Benimki Windows 7. İşlemler böyle arkadaşlar. Bunlar hepsi böyle çıkacaktır. Windows 7'de ve Windows 10'da da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar evet, silindi. Arkadaşlar şöyle programlar ve özellikler demeniz lazım sizde. Benimkisi denetim masasına geleceği için yanlışlıkla Enter'a tıkladım. Programlar ve özellikler dedikten sonra arkadaşlar sizde bir yer gelebilir. Windows 10'daysanız eğer arkadaşlar. Ben şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Kullanmadığınız bir uygulama varsa Windows 10'da üzerine sağ tık diyeceksiniz ve kaldır diyeceksiniz arkadaşlar. Ve bir kere daha kaldır diyeceksiniz. Arkadaşlar Windows 7'de olduğu için bunlara gerek kalmıyor. Eğer kullanmadığınız bir uygulama varsa veya indirdiğiniz bir önceden bir indirdiğiniz uygulama varsa denetim masasına geliyorsunuz. Sistem. Neredeydi bu? Pardon. Denetim masası programları kaldır diyeceksiniz. Böyle bir menü gelecek. Bu menüde hangi programı kullanmıyorsunuz? Ben Devour falan kullanmıyorumdur. Belki. Yanlışlıkla şu an tıkladım. Hayır diyeceğim tabii ki de. Ben evet demeniz lazım arkadaşlar. Eğer silecekseniz. Diyelim kullanmadığınız uygulama değil de. Sakın şu driverları silmeyin arkadaşlar. Driverlar sizin ses dosyalarınız falan olabilir. Realty'nin çoğu öyle arkadaşlar. Ben niye kullanmıyorum? Allah her şeyini kullanıyorum. Gerek kalmıyor bende. İşte buradan siliyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Bundan sonra burayı kapatabiliriz. Şimdi arkadaşlar şu açıldığı zaman göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada bir ton uygulamamız var. Eğer bunlar da hafıza alabiliyorlar ama o kadar fazla almıyorlar arkadaşlar. Şu an nedensiz bir şekilde sistemim şu anda kasıyor. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar burası da çok az. Eğer bilgisayarınız kasmasını istemiyorsanız da hem üstüne en azından yüklenirken klasör oluşturup bir klasöre atmanız lazım sizin için önemli olan. Diyorum ki oyun dosyaları. Oyun diyelim. Şu anda arkadaşlar bilgisayarım arka planda bir şey yaptığı için o yüzden bakın çok kasıyor. Ben ETS2 bütün korku oyunlarımı, tabii ki de oynayamadığım oyunları, işte Minecraft'ımı, ne bileyim bu zombi oyununu, CSGO, işte buraya atıyorsunuz arkadaşlar.
Sonra da arkadaşlar şunu böyle buraya düzenlemek istiyorsanız arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Sağ tık yapacaksınız. Görünüm. Görünüm. Otomatik düzenle dedikten sonra böyle bir menü olacak. Şöyle PUBG Mobile Lite'ı da atayım. Yani gördüğünüz gibi böyle açıldı. Ben nedense <laughs> Nvidia açtım. Pardon. GTA San Andreas'ımızı da buraya koyalım. Transfer koymamışız bakın. İşte böyle hafızanızı, yani oyunun bilgisayarınızın kasmasını istemiyorsanız böyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem üstüne bu da açılırken eğer PC'niz de kasıyorsa arkadaşlar pilin üzerine gelin eğer laptopsa ya da güç seçenekleri yazabilirsiniz. Pilin üzerine ben gelmeyi seviyorum. Güç seçenekleri dedi, sağ tık güç seçenekleri diyorsunuz pilin üzerinden. Burası açılıyor arkadaşlar. Eğer inşallah açılırsa arkadaşlar, biraz arka planda işlem yaptığım için hem üstüne de arka planda da hem kaydettiğim için. Evet, açıldı arkadaşlar. Eğer burada sizin yüksek performans yazıyorsa buraya tıklayın. PC'niz o kadar sıcak oluyorsa o zaman arkadaşlar seçmeyin. Rica ediyorum. Eğer yüksek performans yoksa arkadaşlar güç planı oluşturuyorsun soldan. Buradan yüksek performans seçiyorsunuz. Diyelim ki yüksek performans 2 dedik. İleri diyorsunuz arkadaşlar. Çok kasıyor arkadaşlar biraz. Video. Arkadaşlar sistemimiz böyle değil. Normalde benim sistemim böyle bir hata var. Şu anda arka planda işlem yaptığım için. Sonra arkadaşlar gene oluştura basıyorsunuz bu sefer de. İsterseniz buraya da ayarlatabilirsiniz kendiniz. Oluştuğu zaman yüksek performansı seçiyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Buraya kapatıyoruz ve artık açılacaksa açılacak inşallah bir gün. Ben videoyu en azından durdurayım arkadaşlar, açıldığı zaman gösteriyorum size.
Evet arkadaşlar, açıldı burası. Burada sisteminize göre hızı olabilir. Buradan arkadaşlar bütün her şeyi seçeceksiniz buraya tıklayıp, ama indirmeler ve isterseniz geri dönüşünüzde başka bir şey olursa silmeyin arkadaşlar. İndirmeler burada olabiliyor bazen arkadaşlar. Size önerim indirmeleri silmeyin. Zaten indirmeler bende çalışmıyor galiba. Dur bakayım. Evet, download 2 olarak gösteriyor bende. İndirmeleri silmeyin arkadaşlar. Çünkü sizin orada bir dosyanız, indirdiğiniz bir dosya olabilir. Evet, sonra buraya tamam diyeceksiniz. Arkadaşlar bu arada pardon. Sizde bir ikinci bölük olması lazım. Burada sistem dosyaları yazması lazım. Ben de yazmıyor çünkü benim sistem dosyaları zaten sokuyor beni hemen Windows. Sistem dosyaları diyeceksiniz. Evet diyeceksiniz. Evet diyeceksiniz arkadaşlar. Evet dedikten sonra arkadaşlar açılacak geçecek sistem dosyalarıyla birlikte gelecek burası. Sonra arkadaşlar buraya tamam diyorsunuz. Dosyaları sil diyorsunuz. Burada dosyaları silmeye başlıyor C'simiz, yani Windows'umuz. Sizde alan büyük olabilir eğer silmediğiniz hiç. Arkadaşlar silmediyseniz buradaki alan çok büyük olabiliyor bazen. Evet. Update temizleme var arkadaşlar. Önceden yüklediğiniz update'iniz varsa arkadaşlar o update siliyor. Eskiden eski update'inizi falan. Evet, sonra arkadaşlar Chrome'umuza giriyoruz. Ben linkine veremeyeceğim galiba büyük ihtimalle ve olmazsa değil linkine veririm. Ben eğer böyle bir yoldan denemek istiyorsanız yapabilirsiniz Chrome'u açıp. Buraya Cleaner yok, Cleaner yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra Enter'a basıyoruz. Açılmaya başlayacak inşallah çünkü çok kasıyor. Evet, burada Cleaner 6 olarak gözükebilir. İlk çıkacak tarayıcımız burada arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Eğer bunun aynısını yazdıysanız burada çıkacaktır hemen. Evet, kuruldu arkadaş, açıldı. İsterseniz siz de satın alabilirsiniz ama arkadaşlar buradaki fiyatlar pahalı birazcık. Anladığınız kadarıyla. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Eğer ki cookie gelecekse OK'ye basın arkadaşlar. Burada hiç indire basıyorum ben. Çünkü param yok. <laughs> O kadar. Yani şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Para Buraya alabilecek bir param yok. O kadar. Ya istersen alın yani. Ben gerek duymam ama istersem de alabilirdim ama o da o kadar fazla fiyatlı olduğu için alamıyorum işte. Fazla fiyatlı. Yani. Evet arkadaşlar, burada inmeye başlayacaktır. İnternetinizin hızına göre daha çok hızlı inecektir. Benim internetim bu kadar hızlı şu anlık nedense. Galiba indirdiğimiz dosyanın, yani indirdiğimiz yerin biraz hızı yavaş tarayıcının, o yüzden 2 MB indiriyor. Buradan sizde şurada solda gözükecektir arkadaşlar. Benimkisi internet download manager açık olduğu için o yüzden böyle indiriyor benimkisi. Size solda gözükecektir. Soldan tıklıyorsunuz, aç, yani üzerine tıkladığınız zaman, indiği zaman üzerine tıklayarak aç diyeceksiniz. Otomatik olarak açılacak yani. Ya da indirmelere girip oradan tıklayacaksınız arkadaşlar. Evet, burada açılmaya başlıyor arkadaşlar. Ben burayı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı. Buradan özelleştirdiği bazı kurulumunu ayarlatabilirsiniz arkadaşlar. Ben normal olarak yükleyeceğim. Evet, sistem yükleme ve güncelleme kontrol ediliyor diyor arkadaşlar. Kurulum hızlı olabilir bazı uygulamalarda, sizin hard diskiniz veya dosyalarınız falan yani bilgisayarın hızına göre olabilir indirmesi. Buradan Cleaner'ı açılıyor arkadaşlar. Evet, Cleaner'ı bize yine bir lisans isteyecektir. Ben lisansı kapatmak için her şeyden uygun. Arkadaşlar eğer açılmadıysa Cleaner'ı zaten masa üstünüze gelmiş olabilir. Cleaner'ı bunun üzerine tıklıyoruz. İndirdiğimiz dosyanın. Evet, uygulamanın, pardon arkadaşlar. Evet. Yanlışlıkla şeye bastık. Ya bunu nasıl kapatabiliyoruz ki? Hayır, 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 istemiyoruz. Şimdi arkadaşlar başlat diyorsunuz buradan. Bazı uyarılar gelebilir. Ben de çıldıracağım şimdi. Başlat diyorsunuz buradan arkadaşlar.
Evet. İnşallah açılacak arkadaşlar. Videomuz kaç dakika olmuş? 15 dakika. Arkadaşlar biraz uzatmış olabilirim ama sağ olsun bilgisayarım nedense biraz yavaş. Ekran kaydı yaptığım için arkadaşlar işlemcim çok kötü şu anda. Şöyle göstereyim size. Bakın %100'ünü kullanıyor. Ben ister misin şu kullanayım ve bir kere daha başlatayım. Arkadaşlar sizin sistem hızlıysa benimkinden hızlı açılabilir. Evet, şöyle başlata bastık arkadaşlar. Arkadaşlar bazen prosunu isteyebilir çünkü tamamını göstermiyor sizde arkadaşlar. Şöyle daha iyi getirelim dedik. İlk önce isterseniz böyle de yapabilirsiniz Cleaner'ını. Arka planda ederken burada isterseniz de performansı arttırmayı buradan yapabilirsiniz. Sürücünüzü güncellemeyi ve kayıt defterinin sorunlarına bakabilirsiniz ama ilk önce biz özel temizleme yapacağız. Arkadaşlar isterseniz buradan seçebilirsiniz ama dosyanız kaybolabilir, uygulamanın içindeki şeyler gidebilir. Yani o yüzden önermiyorum sizin için. Ben çerezleri kapatıyorum. İnternet geçmişini kapat, tiklemesini kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi veri ön belleklemeleri kaldırıldı. Yani işaretli, bunlar otomatik olarak işaretli. Yani analiz et diyoruz ilk önce ben analiz edeceğim arkadaşlar. Evet, <laughs> bulduk. En fazla 5 megabaytlık bir şey buldu. Tamam arkadaşlar, sizde daha uzun olabilir çünkü siz Cleaner'ı kullanmadınız eğer, yani kullandığınız mı bilmiyorum, kullandığınız zaman az bir çıkabilir. Temizlemeye çalıştırdık. Seçili dosyalar bilgisayarınızdan silinecektir, devam etmek istiyor musunuz diyordu. Ve devam edeceğiz arkadaşlar gene. Evet, silmeye başladım. Evet, gördüğünüz gibi sildi arkadaşlar. 5 MB yani 5 MB arkadaşlar. Gördüğünüz gibi isterseniz buradan da yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Akıllı temizlemeye de etkinleştirebilirsiniz isterseniz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. En fazla ben böyle video çekebildim. Görüşürüz. Bay bay.